Merhabalar. Bugün safari serimizde maymun günü. Hadi maymunu yapmaya başlayalım. Şimdi maymunumuza önce gövdeden başlıyoruz. Bu yaptığımız diğer figürlere göre biraz daha küçük olacak. Yine bu gövde. Gövdeyi sabitleyelim. Yine kolları bacakları yapacağız. Bu biraz daha ince. Diğer figürlerde tombik tombik yapmıştık. Elleri, ayakları. Maymunda bunlar biraz daha ince olacak. Tamam. Şimdi maymundaki olay pençe değil. Böyle el, normal el gibi yapacağız. Şuradan ucundan bastırdım. Bunu da bastırdım. En kenardan düz bir çizik attım. Sonra buradan bir üçgen çıkardım. Sonra da buraya izlerini verdim. Yine aynı şekilde bir çizik attım. Buradan bir üçgen çıkardım. Bunlar baş parmakları oluyor. Şimdi bacaklar. Bunu el gibi çok belirgin yapmayacağız. Sadece şöyle bir iz vereceğim. Şimdi yerlerine yerleştirelim. Şu ayağı şöyle oturduğu için karşıya bakıyor gibi kaldırdım.
Bu maymunu biraz şöyle dağınık oturtalım. Hatta şöyle dizini büksün. Heh. Bunu da büksün. Tamam. Şimdi elleri yerleştiriyorum. Bunda baş parmaklar içeri bakacak. Şöyle yere değsin. Boyutlarını hep figürün üstüne yerleştirirken ayarlıyoruz. Daha böyle ince elli, ince ayaklı, bacaklı, kollu bir figür olacak bu. Şimdi vücut kısmı tamam. Kafasına başlıyoruz. Yine yuvarladık. Çok top gibi yapmayın. Böyle biraz daha şu kısım uzun olsun. Şimdi yüzünü yapacağız. Bunu da pembe falan da kullanabilirsiniz. Renkleri istediğiniz gibi uyarlayın. Çeşit olsun. Birazcık daha incelteyim. Tamam. Şimdi buradan yüzüne ölçülü bir kalp çıkaracağız. Oranı nasıl ayarlayacağınızı çok düşünmeyin. Onu esnetebiliriz. Büyük olmasın yeter ki. Şu kalbin alt kısmını aldım. Kalp kalıbıyla ölçerek de yapabilirsiniz. O da bir seçenek. Mesela benim şurası büyük oldu. Bunu tekrar alıyorum. Şu fazla kısmını kesiyorum. Yüzün ön kısmını örtecek şekilde yerleştirdim. Şu kenarları da yapıştırdım. Şimdi ağız kısmını yapacağız.
Bir parça hamuru şöyle kenarlarına bastırdım. Ortası biraz havada kaldı ama çok değil. Sonra her tarafına şöyle biraz bastırıp düzleştirdim. Şimdi bunu bu kestiğimiz yere, yani ortanın biraz altına doğru yapıştırıyorum. Şimdi bıçakla, hatta mümkünse bıçağın tersiyle şöyle gülen bir yüz yapıyorum. Bakalım, güldü. Sonra da bir kürdanla burun delikleri. Ağzı da tamam. Şimdi gözlerine şu kalbin birleştiği yerin iki kısmı, yani şu ortanın iki tarafına gözlerini yaptım. Şimdi bu gözlerin içini dolduralım. Şimdi yapıştıralım şöyle içeri doğru. Kaşlarını da yapalım. Kaşsız maymun olmaz değil mi? Olur olur. Evet. İki tane küçük hamur aldım. Bu sefer yay şeklinde yapalım. Şimdi figüre yerleştirelim bunu. Gövdesiyle kafayı birleştirdik. Bakıyorum hemen. Tamam. Kulaklarını yapalım. En belirgin özelliği kulakları herhalde maymunun. Aldım kenara.
Üstten biraz bastırdım. Sonra yuvarlak uçlu bir aletle ortasına bastırdım. Şimdi kulakları yerleştirelim. Şuraları çok hafif ıslatıyorum. İki tane kulağımızı takıyoruz şimdi. Bunların yapışması için biraz beklememiz gerekecek. Kayar çünkü. Aynen. Şöyle biraz daha sağlamlaştırayım kaymaması için. Bastırıyorum. Evet. Orantıyı da kurduktan sonra bir de saç yapalım. Daha tatlı olsun. Şöyle incecik bir hamuru aldım. Bir de bunun yarısı kadar yapıyorum. Ortasına koydum. Hepsini böyle havaya diktim. Evet, yapıştılar. Buna hatta bir şey daha yapacağım. Buna şu anda karar verdim yapmaya. Şöyle bir oval kestim. Şu maymunun ön tarafına yapıştıracağım bunu. Görmem lazım.
Maymunumuz da hazır. Maymunumuz da hazır. Safari serisinin 4. hayvanı oldu. Fil, zürafa, aslan yaptık. Bir de maymun yaptık. Siz de deneyin, gönderin. Burcu Butik Pasta _Mersin Instagram sayfamız. Oraya gönderebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olursunuz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.